Ve ilk düdük geliyor. Maça Kasımpaşa başladı. Pas yerden Yasin. Araya girdi. Şimdi hareketten daha olan son çizgi çeviriyor. Dışarı gitti. Dışarı doğru yöneldi. Tek top Opoku'dan sağ kanatta Claudio Wink. Claudio Wink koşuyor baktı Mamadou Fal'a doğru. Mamadou Fal önü de buldu. Fal çevirdi gol şansı ve gol. 6. dakika. Ben Oanes hareketlendi. Kasımpaşa öne geçti. Deplasmanda 1-0 öne geçiyor Kasımpaşa. Kasper Öğer ortayı yaptı Ali Kulova doğru kafa kale ağzı gol topu gitti gol Ali şans alan golü iptal ediyor değerli izleyenler. Var odası golü inceledi ve Ali şans alan iptal ediyor. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Yasin Rodriguez gidin diyor arkadaşların ortayı yaptı. Estetik vuruş dışarı gitti. Benoanes Papanikolaou yerden oynadı Benoanes kademede top sekti Papanikolaou havalandırdı noktada Minchev var Minchev sağ yanda orta yaptı kafa vuruşu son anda yandı Iotis Kasper Höyler Höyler hareketlendi Höyer, Höyer son anda müdahale Opoku Kasper Höyler. Höyler ortayı yaptı. Kafa savunmadan. Karşıladı Gökhan. Hayretinovi çok riskli. Cezası asalik Kulov. Şut sonunda. Kaleme gol. Şimdi var odası. Pozisyonu izledi. Ve bu golde geçerlilik kazanmıyor değerli izleyenler. Kingsley de aldı. Claudio Wink ortayı yapıyor. Çarak kafa. Şimdi Kevin Rodriguez. Gökhan Akkan. Çok sert vurdu Kevin Rodriguez. Gökhan Akkan ve Korner. Papa Nikola topu taşıdı. Baktı çevresine. Papa Nikola içeri doğru. Akintola aldı vurdu. Son anda Opoku. Opoku ayağını uzatıyor. Seçeri takip etti ama Korner. İşaret geliyor. Taha yerden çıkardı. Kasper Öyer vuruyor. Dışarı gitti. Müthiş bir şut. SAVULMAYA çarptı korner. Olavoyin. Olavoyin bir çalım. Geç daire yerden oynadı. Kasper yer. Olavoyin. Cesan sahası. Olavoyin. Çizgiye Sekti. Dışarı gidiyor. Çok önemli fırsat. Donet Sadik Kudan dışarı gitti bu top. Sol kanatta Benoanes topu istedi. Yardım geldi Aytaç'tan. Benoanes gidiyor. Benoanes pas yerden. Hayredinovic son anda müdahale savunmadan. En sağ açıldı. Claudio Wink son anda. Gökhan Akkan. Paslaşarak kullanıldı. Şimdi Rodriguez içeri doğru orta. Kafa ve gol. Varol'a <laughs> sınır incelemesi. Sonrasında gol iptal. Aynı kaleye atılan üçüncü gol iptal ediliyor bugün değerli futbol severler. İlk yarıda iki çay spor golü. Şimdi de Benoanes'in kafayla kaydettiği gol. Geçerlilik kazanmadı. Koç yerden tek top daha. Sağ kanat Hakim Tola. içeri baktı. Yerden çeviriyor. En arkaya şut dışarı gitti. Seçiri çok net fırsat. Taha Şahin ortayı gönderdi. Kafa Yaniotis. Yaniotis çıkardı. Nefis bir müdahale Yaniotis'ten. Ve 90 dakika son eriyor değerli izleyenler. Çaykur ise spor sıfır. Kasımpaşa bir maçın sonucu.